Bu arada kostüm 10 arkadaşlar.
Aa neyse.
Haberiniz olsun. Ben mükemmel.
Benimki nasıl adro? Teşekkür ederim.
Ya bu nedir ya? Bu harbi çok iyi oğlum.
Bakayım bir dursana. Oğlum bu şeye benziyor lan bu renk paketi.
Bir uzaklaş.
İlk kostümüne biraz benziyor bu arada.
Çok başarılı. Ben bu rengi çok seviyorum ya.
Bu şey kanka cidden ilk şeyine çok benziyor. Aphelios'un ilk kostümü var ya.
Ya bir de şey var ya arkadaşlar. Gece bir saat var. Her şey çok komik oluyor o saatte. Bildiniz mi o saati? O saatte biri size çıksın böyle mesela. Bir şey desin, tamam mı? Alakasız ama siz bir saat gülebilirsiniz. Hani o saati bildiniz mi? Heh. Caner de o saatte yapıyor bazen videoları. Abi çıkılmıyor videodan. Yani klip gönderiyor, bir kesit gönderiyor, bir şey atıyor bana. İnanılmaz yani. Şu adro yapmayı gerçekten görselsiz bir sesi duysa birisi der ki bu kanalda ne oluyor? Ne kanalı bu? Videolar nereden alındı? Anladın mı?
Yes. Güzel.
O. Kanka önüme geçip geçip fren atma.
Tamam hocam.
Hook mu E mi ne açtın, git yapış adamı.
Tamam ben düz vuruşlarımı vururum, sıkıntı yok. Gayet güzel. Çok dibine gir. Flash yok bunun değil mi? Attı. Allah belanı vermesin. Üzücü bir haber.
Kanka flash'ı yok değil mi bunun? Attı.
<laughs> Dedikten. Bu ayrı koluydu hocam bu okey.
Tövbe tövbe.
Ama yani hocam bunun burada ne işi var? Hadi kes. Ah be çok az canı kaldı. Ben orada <laughs>
Tövbe. O kadar emin ki bir de kendi attı. Hani görmüş, anladın mı flash atılırken?
hayır ben orada hani attı değil mi diyecekken hani kanka atınca o değil mi'yi söylemedim. <laughs> Ama anti. Yine anti. Ya ay ölmedi. Ezreal ölecek. Bir de çift buff alacak. Aynen.
Oğlum yapmayın onu. Karşı jungle bizi kesiyor. Bizim jungle diyor ki karşı ADC'ye çift buff verelim.
Tamam sıkıntı yok. Ben hukum tutturacağım. Keseceğiz.
Eray hayır. Hayır demesem vuruyor muydum peki?
Hayır.
Helal lan.
Masum orada bile değildi kanka öyle diyeyim.
Ya bu adam niye seni dodge'layamıyor?
Yani şimdi bir şey diyeceğim.
Çok iyiyim de ondan de bize Eray.
Yani bir şey demek istiyorum da hocam ben pas atıyorsun.
O kadar iyi bir oyuncuyum ki de kanka. Bu ses abone sesi. Korkusuz Men 2002. Aman yarabbim hoş geldin. Korkusuz adam abone oldu bize kanka.
Gayet iyi, gayet tatlı. Vur hocam vur. Aha.
Kanka Nidal geldi, Nidal. Arturo Nidal.
Ya öf, bu oynuyor ya. Oğlum buraya bıktım ama Nidalee. Nidalee görmek istemiyorum.
Oğlum bu adam yetenek de kaçırmıyor kanka.
Vallahi sıkıntı o Nidalee.
Harbi sıkıntı olacak bu arkadaş bize belli yani. Şu an early game'i tam domine ediyor. Hocam. Takımı bir uyandıralım.
Oğlum bu Ezreal beni mi kesti? No, nereden ki? 3 kill bu adam. Nasıl oluyor oğlum?
Kanka olmuştur bir şeyler. Çok şey yapma. Değildir ya. NT kanka gördüm yakında. Yine double buff buna gitmiş bir de.
<laughs> Adam double buff alıyor ya. Aman abi. Bu arada dalırım ha. Hep yakın ama yetmiyor. Vur. Çakram iyidir.
Hocam atak çıkacak gibi oluyor. Atak çıkmıyor. Reportlar mısın atağı maç sonu? Biri mi geliyor bunlar? Aynen.
Şuradan atlamış olabilir Nidalee ya.
Atlar gelir manyak oğlum bunu lele. Onlar dövüyor adamı bu arada.
Hep çok yakın ama. Evet. Vur vur vur. W'm var ya. O yüzden.
Hocam. Ya Eray kolları part 5 mi kanka bu?
Hocam ya, o yemeyecektin ama bak Word oldu.
4 oldu.
<laughs>
Tamam ben geleceğim buraya.
Gayet güzel.
Ben geleceğim buraya.
Hemen bir kilitlen. Bak aşağı dojladı, gördün mü?
Ulan adam da bu sefer gitti aşağı doğru.
Yukarı atladı.
Hocam bak kaçmayalım, dalalım, gözünü seveyim hocam.
Hocam ben CC yedikten sonra kaçma taraftarıyım. Sen daldın.
Evet bu lane çok zor olacak.
Konuş yani. Neden daldık ki? CC yedik oğlum.
Kesiyordum yine de gördüm. Bir vuruşluk canı kalmıştı.
Gördüm de kanka ben ne yapabilirim? Aha.
Geliyorum Adro.
Script lan yine.
Twitch'e dedi ya.
Bir script mi bizim?
Ha, çok böyle bir script şeyi alamadım ama olabilir de. Ezreal ultisi birazcık garip dodge'ladı. Çok güzel dodge'ladı yani, öyle diyeyim.
Vay be.
Baksana. Adam çok güzel dodge'luyor bu arada. Sen Q'da kaçırıyoruz. Ben Q'nu da kaçırıyorum.
Ezreal'a mı script diyorsun?
Hayır be ya. Nidalee şey diyor. Twitch'e diyor script.
Ha.
Adam yemiyor abi. Yukarı aşağı yukarı aşağı içine doğuyor. Bak.
Otoyla kestiler. Gale Force değil de Kraken mi alsam ki ya? Kraken alacağım. Güzel. Double.
Şunu vurayım da.
Güzel. Bir alıyorlar, iki veriyorlar ya. Niye böyle oynuyorlar bunlar? Bir de bakacağım ya. O adam merak et.
Hani Nidalee Q'sunu görmedim kanka dodge'larını. Ama Ezreal ultisi birazcık garipti cidden. Garip dodge'ladı.
Harbi şüpheli diyorsun.
Evet. Ya şöyle çok güzel ama.
Lan Zed de yemesi lazım Zed'in bunu ya kanka.
Kimin kanka?
Zed'in yemesi lazım Twitch'i yani.
Twitch'in.
Baksana yememiş.
Dur ben gidiyorum oraya.
Hani şüpheli bilitesi var sanki. Anlarız anlarız, belli olur. Taric'in ulti var mı kanka?
Var var. Harcamadı. Ah, Nidalee burada galiba. Çıksana be. Şuradan bir şey geçerken gördüm. Baba burada biri var. Ha, Tariko şu an.
Oğlum.
Tamam, tamam. Ulan. Aa, kafayı yiyeceğim. Baksana yemiyor <laughs> skill'lerimizi. Ne güzel dodge'luyor herif. Garanti. Tamam, ultisini aldık tabii. Dal hocam, güzel. Çok iyi.
Lan ben alaydım bari birini.
<laughs> Olsun. Yine kesiyorduk önde olmalarına rağmen.
Harbi kesiyorduk.
Neyse base'e döndüm bu sefer.
İzleyelim.
İyi ya. Takım çok önde. Biz de not bad'iz şu an. Yani kesebiliyoruz en azından bot lane'i. Ama adamlar çok iyi oynuyor bu arada botu.
Harbi bot iyi ya. Karşı bot. Harbi iyi yani.
Bot bayağı iyi. Ezreal iyi, Taric iyi. İkisi de çok iyi.
Tahsillere gitmeyeceğim çünkü köşk eşyası daha mantıklı geldi. Tahsildarlık pek bir durumumuz yok gibi. Çok öne geçemedik yani. Farmda öndeyiz. Garip ama çok garip bir oyun bu ya. Vallahi bak. 2-5 oynuyorum. Minyonda öndeyim. Levelde öndeyiz çok büyük ihtimalle. Yani.
Oğlum ben skill.
Kostüme alışma oyunu diyelim kanka. Nasıl bahane? Bence çok iyi.
Bence de. Kostümü çok şey yapamadım ya. Anlayamadım. Normal kostüm skin'i gibi geliyor.
Düz Aphelios.
Ama düz Aphelios'a benziyor. Nasıl Q kaçtı ama?
Aa!
Aman hocam affedin. <laughs> Ne diyorsun Adro Twitch'e?
Kanka ben takır takır ben değilim.
Oha.
<laughs> Ben değilim. Ben Twitch olabilir. Kesin script.
Neden?
Ey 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 yazdı.
He geldi.
Arkadaşlar inşallah hastayım agalar ya. Adro. Sese bak öksürüyor falan. Bir script ya arkadaşlar. Vallahi biz küfür edenleri, scriptleri banlatamıyoruz. Bilmiyorum. Bizim hesaplarda mı bir sıkıntı var bu güvenilirlik olayı. Bu millet banlatıyormuş.
Aha gel.
Reportlayınca bir şey olmuyor yani.
Öldü. Çık kanka. Ya da çıkma lan. Hocam sen de bak.
Oh kill aldım.
Düşmeden kesmemiz iyi oldu. Oğlum bu Ezreal. Aa, gıcık oldum.
Dojluyor kanka.
Çok güzel dojluyor.
Ben de onu şaşırdım ya zaten. Ezreal açıkken niye gidip Thresh aldık
Ezreal da redleyin diyor cidden.
diyorsun.
Ezreal de olabilir mi? <laughs> Bilmiyorum yani. Kanka her Q'muzu neredeyse yedi.
Şey yedi diyorum, yemedi. 7 diyorum ben de.
Merkür'ümüz yedi ama reportlayalım.
<laughs> Ay yine rapor demem hocam. Yememeliydi. <laughs> O Kraken patladı.
Atlar hocam bizde sağlam bilek var, bilek bilek.
Ezreal olabilir bu arada kanka ya. Ben o kadar Q kaçırmış olamam. İlla ki şey yapar.
Durdun da ama kanka kaç kere.
Ya öyle de bir tane tuturum da kanka.
Bak bu fail mesela, bu senlik fail.
Ya bu fail tamam, bu fail de. Ama şöyle bir şey var. Nereye atacak olsam adam hep ters tarafa kaçıyor. Tamam, bu dodge'lamak için de okey. Ama sürekli bunu yaptı.
Hatırla bir kere ben iş oynuyordum, karşıda not vardı, hiçbir Q'sunu yememiştim.
Bak bak kanka, buraya bastım an sola kaydı ama ya. Bilmiyorum. W geldi, yeni geldi. Yok, skill'lerim yok. O flash ne?
Kim flashladı?
Heyecan da herhalde. Ezreal. Çok boş flash attı.
Kanka galiba o arkadaşı da yollamamız lazım.
Twitch'in W'suna bak. Şey kanka, Twitch W attı yere flash attı. Ya anlamadım.
Ezreal'da mı script diyorsunuz? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ben hiçbir şey demeyeceğim. Yorumsuz bırakıyorum.
Ya şeyden şüphelendim kanka. Zaten Twitch
Atıyor. Boş şeylerde bile bazen yaşarım diye atıyor ya. Denk gelmişti bir kere. Şurada Victor vardı.
mesela şey var kanka, mesela atıyorum bot da sola doğru attım ama adam direkt aşağı doğru kaçıyor, tamam mı?
Delirdiydi adam.
Adam biliyor yani ne tarafa atacağımı. Çevirdiğim an diğer tarafa kaçıyor genelde. Sadece bir öğledeki hukumu yedi. İşte onu anlamadım. O zaman açmadı herhalde, bilmiyorum artık.
Ayıp olmasın diye hook <laughs> yemiş olma ihtimali sence?
Aynen. Aynen.
Lan bu hep kaçıracak, bir tur yiyeyim bari hook'u.
Deneyeceğim ama ya, sürekli deneyeceğim. Nidalee deniyor.
Ezreal burada.
Ha, atlamış mı?
Güzel dodge'du bu.
Twitch ne vuruyor lan?
AP Twitch OP.
Burst'u. Baksana ama ya. Yeter vallahi bıktım hocam.
Kanka adama stun attım kesin. <laughs> Al lan otur artık.
Evet.
Kaçamayacaksın.
<laughs> Garen'inkine bak.
Nasıl yaptı?
Adam önünde beyaz atıyordu. Garen ona baktı, durdu. Sonra ulti bastı sadece.
Kral.
Ya çok basit kill aldı. Ama adam olsa da bakmadı herhalde.
Çok zor. Daha ne yapsın kanka adam?
Yani. R'ye bastı, kill aldı hocam.
Yani.
Bakalım izleyiciler ne düşünüyor? Arkadaşlar Ezreal ve Twitch hakkında neler düşündüğünüzü yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni kostüme ilk bakış tarzı bir şey oldu.
Evet.
Güzel de kostümmüş bence, bilmiyorum. Ben beğendim.
Ah.
İşte buna satış derim.
Güzel. Güzel. Zaten bitti kanka da.
O ölmedim.
Oy!
Rice.
Vallahi ölmedim, çok iyiydi.